Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Değerli izleyenler, yepyeni bir video haberimizle sizlerle tekrardan beraberiz. Bizlere desteğinizi sağlamak amacıyla kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açarak gönderimizin altına o çok kıymetli yorumlarınızı yapmayı unutmayın. Değerli izleyenler, Ermenistan-Rusya gerilimi arttı. Rus askerleri Erivan'da öldü. Ermenistan'dan elimize gelen bir son dakika bilgisine göre Ermenistan'da Rusya askerlerinin bulunduğu araç kaza yaptı. Bir asker öldü. Ermenistan'da Rusyalı askerlerin bulunduğu araç hedef alındı. Bir Rus askeri hayatını kaybetti. Ermenistan'da Gümrü Erivan karayolunda meydana gelmiş kaza sonrasında ülkede Rusya üssünde görevli bir Rus askeri hayatını kaybetti. 4 asker ise burada yaralandı. Bu sabah saatleri itibariyle Talin yerleşim birimi yakınlarında Rusya askerlerinin bulunduğu araç hedef alındı. Bir tane araç Rusya askeri aracına doğru hızla ilerlerken yapılan uyarıya rağmen durmadı. Verilen ön verilere göre şoför koltuğundaki asker aracın kontrolünü kaybetti. Bu araç yol kenarındaki hendeğe devrildi. Elimize ulaşan bazı bilgilere göre yaralı askerlerden bir tanesi olay yerinde hayatını kaybetti. Kaza sonrasında otomobilde bulunan diğer askerler de orta derecede yaralandı. Aniden hastaneye kaldırıldı. Kendilerine gerekli tıbbi yardım sağlandı. Olayla ilgili güvenlik güçleri tarafından büyük çaplı inceleme yürütülüyor. İki ülke arasında 1995 yılında imzalanmış anlaşma doğrultusunda Gümrü'de Rusya'ya ait bir askeri üs bulunuyor. Kıymetli izleyenler, bu olaydan hemen sonra gözler Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'e çevrildi. Şu anda zaten Ermenistan'la Azerbaycan arasında gerilim devam ederken bu durum hakkında Rusya Devleti'nin atacağı adımlar merak ediliyor. Değerli takipçilerimiz, ilerleyen saatlerdeki videolarımızdan haberdar olmak amacıyla kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, esenlikle kalın.